Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için TV8'in sevilen günlük dizisi Canım Annem setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Herkesin severek ve beğenerek izlediği günlük dizi hafta içi her gün TV8 ekranlarında yayınlanıyor. Başrol oyuncularının günlük paylaşımları ise yoğun ilgi görüyor. Ve tabii herkes Nazlı ve Murat'ın mutlu ve mesut yuvalarını Meleksiz güzel bir şekilde sürdürmelerini istiyor. Fakat Melek'in yaptıkları ise ortada. Bakalım bundan sonra çiftimize hangi zararları verecek? Tabii tüm haber ve detaylardan, kamera arkası görüntülerden haberdar olmak için kanalımı takipte kalıp bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.